Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir bilgiyle karşınızdayım. Herkesin aradığı inhibitörler, yani skill power'lar. Onların hepsinden teker teker bulmaya çalışıyoruz. Bugün ben güzel bir yer buldum. Buradan içeri girdiğimizde hemen map'imizi de gösterelim. Burası Houndfield'da gece koşusu sığınağı. Birinci level ama yine de inhibitör veriyor. Bu her türlü şeye yani yarıyor. Baya güzel bir yer. Buradan hemen çıkıyorsunuz. Bayağı da kolay. Hemen buraya buluyorsunuz. Buraya içeriye giriyorsunuz. Şu anda biraz karanlık, artık akşam olmaya başladı. Buradaki dolabı çekiyorsunuz. Bu dolap burada direkt Q ile çekiyorsunuz. Ondan sonra içeri girdiğinizde burada hemen şeyi çalıştırıyorsunuz. Açıyorsunuz UV'yi de. Burada hem de geceyi de bekleyebilirsiniz. Güzel bir yer yani, sığınak. Ondan sonra buradaki sandık açılıyor. Sandığın içinde kod var. Kasa kodu. Kasa kodunu alıp buradan çıkıyorsunuz. Buradan ücretsiz inhibitörünüzü alıyorsunuz. Kasanın kodunu öğrenmek için yapacağınız tek şey, açıyorsunuz. Koleksiyon eşyaları. Burada kasa şifresi. Yadigar toplamı bir eşya. 101. Kasa şifresini içeren bir not diyor. 101. Bu kasanın şifresi 101 oluyor. Sonra tek tek 101 giriyorsunuz kodlara ve bedava inhibitörünüzü alıyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmadan inhibitör almış oluyorsunuz. Bilmeyenler için de inhibitörü burada becerilerde kullanabiliyoruz. Hani takat ve canı yükseltiyor, bağışıklık o tarz şeyler de yapıyor. Yani burada bağışıklığı görüyorsunuz, yükseliyor. Yani bu inhibitörü bence kaçırmayın derim. Yeri tekrardan ben göstereyim. Houndfield'da çok kolay bir inhibitör. Hemen şuradan gelip alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın böyle videoları beğendiyseniz. Beğeni atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.